Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün yine halka arz hisselerini sizle yorumlamaya devam edeceğiz. Bakacağız derinliklerine. Evet, Tarkim tabana yakın bir fiyatta ama tabandaki lotlar çözüldü. Ee, şu anda endekste, borsa yüz endeksi de yüzde bire yakın bir eksi de. Şöyle bir başlayalım. D M R Gıda, Tarkim Reeder'da bugün sürekli tavan bozup duruyor zaten. Bir tavan oluyor, bir tavan bozuyor. Bir ara baktım tavanda yedi yüz bin lot vardı. Bir ara dört yüz bine düştü. Bir ara bir baktım tavanı bozmuş. Yani artık böyle değil Reeder. D M R Gıda'ya bakalım. Tavanda yüz on dört milyon sekiz yüz altmış sekiz bin lot var. on dört doksan beş kademesine kadar yüz on altı bin, yüz on altı milyon lot yazılmış. Tavana yüz on dört milyon sekiz yüz bin lot yazılırken on kademe altına yüz on altı milyon lot yazılmış arkadaşlar. İşlem hacmi dört buçuk milyonluk bir işlem hacmi var. üç yüz iki bin lot satılmış burada. Ee, D M R Gıda'da gerçekten bireysel yatırımcılar çok acele ediyor. Ee, daha yolu var D M R Gıda'nın. Ben satmak istemiyorum. Ben bu hisseyi e, satmak istiyorum ama ilk tavan bozduğunda diye satmak istiyorsan arkadaşım, o zaman zincir emir kuracaksın. Bizim videomuzda arama kısmına zincir emir nasıl kurulur yaz. Zincir emir yaz. Zaten sana direkt çıkar. Oradan izlersen ben tavanı bozduğunda satmak istiyorum derken zaten nasıl yapılacağını gösterdik sana. Uzun vadeli düşünen arkadaşlar için zaten herhangi bir problem söz konusu değil. Gedik Yatırım doksan yedi bin not almış. Alnus, Tacirler, A bir Kapital. Satanlara bakalım. Ziraat seksen beş bin, Garanti altmış dört bin, Vakıf'ta kırk üç bin not satmış burada. Hatsan'a bakalım. Yani Hatsan gerçekten bir cuma günü alım fırsatı verdi. Cuma günü alım fırsatı verdikten sonra bir daha alım fırsatı vermedi. Perşembe miydi, cuma mıydı o? Kademeyi az bir bozmuş. Ben de artık e, ben sanırım perşembeydi. Çünkü bugün üçüncü, e, üçüncü günde tavanı aynen. Perşembe günü bir alım fırsatı verdi. yüzde otuz üç e, kârda olduğumuza göre aynen doğru. Tavanda beş milyon iki yüz seksen bin alıcı yazılmış. elli iki yetmiş seksen kademesine kadar beş nokta sekiz milyonda alış var. elli dört milyonluk bir satış olmasına rağmen bugün de on sekiz yirmide emir kuranlar hala alamadı. bir milyonlukta satış var. bir milyon lotluk bir satış var. Alanlar kimler? E, Denizbank iki yüz yetmiş altı bin not, Gedik iki yüz beş bin, A bir Kapital yüz kırk altı bin, Piramit yüz on üç bin, A L B elli iki bin. Satanlara bakalım. Halkbank iki yüz elli bin, Ziraat yüz elli iki bin, Vakıf yüz yirmi dört bin, Garanti yüz altı bin. Gördüğünüz gibi buradan kurumsal yatırımcı satmadığı sürece alabilen de pek yok. Hatsan'da.
Reeder yirmi dört sıfır iki yirmi dört sıfır dört, oraya bir arada bir taban, tavan oluyor. Sonra gidiyor elemanın birisi oraya bir elli bin lot yazıyor, bir otuz bin lot yazıyor, bir kırk bin lot yazıyor. Şu anda da yirmi dört sıfır dört kademesinde kırk iki bin lot var, yüz otuz iki emir var. Yani emirlerin çoğu tabii ki de kırk altı lotlar, halka arzdan alınan kırk altı lotlar ama arada bir e, güçlü satışlar geliyor. Evet, arada güçlü satışlar geliyor. Onlar da karşılanıyor mu? Evet, çok da rahat karşılanıyor. on kademede zaten bir buçuk milyon lotluk bir alış var. Bakalım artık Reeder böyle e, devam edecek. Tavan ya da tavana yakın yerden. Kimler alıyor? Bir bakalım Reeder'da. Garanti bir nokta altı milyon lot almış. Yapı Kredi bir nokta üç milyon almış. Şeker bir nokta bir milyon. İş Bankası da sekiz yüz yirmi dokuz bin. Gözüm Bankof'ta. Bankof tahtada yok. Brüt takas olduğu zaman girmemiş. Deniz satanlara bakıyorum. Deniz iki buçuk milyon lot. Vakıf bir nokta iki, Gedik bir nokta bir, Meksa bir nokta bir, Halk'ta üç yüz yetmiş altı bin. Bofa'nın çok az bir miktar dokuz yüz altmış altı bin lot satmış. on iki buçuk milyon lot var arkadaşlar Bankof'un elinde. Gözüm de bir taraftan Bankof'ta, Reeder'da. Adra Gayrimenkul yüzde altı yukarıda. dört nokta bir milyon alışta emir var. bir nokta sekiz milyon da satış tarafında var. Alıcılar daha güçlü görünüyor Adra G Y O'da. A bir Kapital dört yüz elli bin lot almış. Burada alan A bir Kapital. Satan da Marbaş üç yüz yetmiş altı bin lot satmış burada. G I P'da tavanda bir nokta sekiz milyon lot var ama e, sabah tavanda üç buçuk milyonda lotu e, görmüştük biz burada. İşlem hacmi yüz yetmiş iki milyon, dört nokta iki milyonda lot satılmış burada. Tavandaki lotlar da biraz azalmış. Bankof almış dört yüz yetmiş yedi bin lot. Satanlarda ise Deniz üç yüz altmış iki bin lot satmış. Ofisyem'e bakalım. Ofisyem'de seksen altı bin lot alıcılı, iki yüz altmış dört bin lot da satıcılı. Garanti yüz bin lot alırken satan da Info seksen üç bin lot satmış burada. E B B'de üç yüz doksan beş bin lot alıcılı, bir milyon lot da satıcılı. İş Bankası Bankof yine alıyor. Yani Bankof hissede her gün ufak ufak alıyor. Yatırım finansman yüz otuz bin lot satmış. Enerya yüzde dört yukarıda. Ee, burada iki yüz altmış yedi bin lot alıcılı, dört yüz otuz altı bin lot da satıcılı. Bankof yüz otuz bin lot almış. Satan da Vakıf yüz altı bin lot satmış. Taten'e bakalım. Yatay iki yüz kırk yedi bin lot alıcılı, altı yüz doksan bin lot satıcılı. Şöyle tekrar iki yüz kırk yedi bin lot alıcılı, altı yüz doksan bin lot da satıcılı. Vakıfbank yüz doksan bin lot alırken satı, satan tacirler yüz yirmi bir bin lot en çok. İzenerji eksi de kademe üç yüz on bin lot alıcıya sekiz yüz on altı bin lot satıcı.
Baydöner yatay altmış dokuz bin lot alıcı, yüz elli yedi bin lotta satıcı gördüğünüz gibi Baydöner'de. Evet, Tarkim, Tarkim'le alakalı eşleşme fiyatlarını ayrıca video atıyoruz. Oradan izleyebilirsiniz. E, işlem hacmi de oldukça da yüksek aslında. iki yüz yirmi iki milyonluk bir işlem hacmi var. beş yüz bin lot satıldı ama Tarkim'de e, kapanışa doğru özellikle on yedi elli beşte şöyle bir yüzde beşlik bir yukarı bekliyoruz. Artı yani yataya yakın kapanırsa hiç şaşırmam. Gerçekten bir sürpriz bekliyorum Taten'de. Çünkü tabanı bayağı bir çözdüler. Ee, artık dört yüz kırk beş seksende en son dört yüz kırk beş seksen kuruşta sadece kırk iki lot kalmıştı. Bizim diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Tarkim'le alakalı iki tane ayrıca bir video attık. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza mutlaka abone olun. Eğer halka arzlarda doğru karar vermek istiyorsanız, daha çok kazanmak istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun. Herkese iyi günler.